Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi öncelikle şöyle kartlarımızı bir oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yengeçlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Yengeç Burcu. Evet, devam edelim. Yengeçler için olası gelecek. Evet, son destemiz Yengeç Burcu. Haftanın öngörüleri. Evet canlar. Bakalım neler geliyor. Oo arkadaşlar, kılıç dokuzlusu çıktı. Kılıç dokuzlusu biraz böyle uykusuzluğu, biraz böyle paranoyayı temsil eder. Hani bir şeyleri düşünmekten sanki uyuyamıyor musunuz? Bir endişe, böyle bir sıkıntı mı var hayatınızda? Sevgili dostlarım, Evet. Bazılarınız için belki kayıplara odaklanmak olabilir. Değiştiremeyeceğiniz şeyler olabilir. Yani kafanıza bir şeyleri takıp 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 düşünüp sanki böyle uykusuz geceler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, hani belki bu şu anda olmamış bile olabilir. Siz başka başka senaryolar düşünüyor bilirsiniz. Çünkü bu kartta kişi endişe içindedir. Bir durumdan dolayı, belki ilişkilerinden dolayı, belki iş hayatından dolayı biraz yolunda gitmeyen durumlar vardır. Ama bunları hani nasıl yeneceğim değil de biraz daha böyle korku ve endişededir. O yüzden bu negatif enerjiden çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Endişelenmeye gerek yok der aslında. Ama tabii ki hayatımızda endişe oluyor, sıkıntı oluyor. Bazen uykusuz geceler de oluyor. O yüzden biraz negatiften pozitife geçme zamanı arkadaşlar. Biraz sanki böyle o durumda kalmışsınız. Bir atıllık var, bir paranoya var, bir üzüntü var. Tabii bazen bazı şeyleri değiştiremiyoruz hayatımızda. O yüzden de sıkıntı çekiyoruz. Ama şimdi biraz daha böyle biraz endişelenme zamanı değil de biraz daha güçlü kalma zamanı sanki sizler için. Belki pişmanlıklarınız var, belki acabalarınız var. Burada böyle hani güzel güzel mışıl mışıl uyuyacağınıza biraz böyle endişeler sanki biraz sarmış sizi. Tabii bu yüzden sıkıntıdasınız sanki arkadaşlar. Umarım öyle olmasın tabii ki ama oluyor. Bazen de yatıyorsun uyuyamıyorsun. O da olabiliyor arkadaşlar. Hani bir sıkıntı değil de bazen uyuyamadığımız zamanlar da oluyor. Evet, burada biraz uykusuz geceler var ama tabii ki aklı selim davranmak gerekiyor. Diyor ki endişelenmenize gerek yok, düşüncelerinize ulaşmayı arzuladığınız sonuca odaklanın diyor. Yani sonuca odaklan diyor. Tabii hayatında pişmanlıklar olabilir diyor. O yüzden bir de meleklerinizden yardım isteyin diyor arkadaşlar. Meleklerinizden de tabii ki yardım isteyebilirsiniz. Onlar her zaman size gerekeni yaparlar. Evet. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Bu enerjiden ama çıkın arkadaşlar. Oo, ilişkilerle alakalı bir kart çıktı. Belki burada ilişkilerle alakalı sıkıntılı durum durumun içinde olan arkadaşlarım vardır. Şimdi burada bir Mikael dokuzlusu, burada bir Rafael yaveri. Sanki bazılarınız için ilişkilerde rayında gitmeyen durumlar olabilir. O yüzden uykusuz geceler yaşıyorsunuzdur. Aynı zamanda bu kartı tek olarak açıklarsak hayatınızda gerçekten yeni adımlar, yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Kupa onlusuyla birlikte. İlişkilerde çok güzel değişim dönüşüm enerjileri var sanki. Hayatınızda biri yoksa açık kalpli, böyle müşfik, güzel bir kişi hayatınıza girebilir. Yeni duygusal durumların sanki eşiğindesiniz arkadaşlar. Ve biriyle karşılaşabilirsiniz ve bu kişi hani bir etkinlikte, sosyal bir etkinlikteyken bir kişiyle de karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda tabii sezgileri de temsil eder. Sezgileriniz de sanki çok açık. Evet. Burada ilhamlar gelebilir hayatınızın bu döneminde, çünkü ilhamları da temsil ediyor. Hem ilişkilerde yeni başlangıçlar, benim partnerim var diyorsanız belki ileriye dönük durumlar da olabilir. Yani yeni adımlar da olabilir hayatınızda. Bir evlilik, bir başlangıç ya da birlikte yaşamak, bakmak, düşünmek. Evet, ilişkilerde çok güzel mesafeler kat edeceğiniz bir zaman dilimi. Tabii kupa kartı olduğu için burada yengeç, akrep ve balık enerjisi var. Evet. Böyle bir burçla yeni başlangıç ya da arkadaşlık da olabilir arkadaşlar. Evet. Ve sezgilerinize bu hafta güvenin. Her zaman zaten güvenmeniz gerekiyor ama ben yine de hatırlatayım arkadaşlar. Küsler barışabilir. Hani belki burada bir küslük var. O yüzden sıkıntıdasınız. Ama sonrasında belki yeniden bir araya gelmek durumları da olabilir sevgili canlar. Yani kendinizi boşa böyle üzmemeniz daha değerli olacak. Biraz da böyle arkadaşlar sanki belirsizlikler var hayatınızın bu döneminde. Tabii burada kılıç dokuzlusuyla da biraz sıkıntılar vardı biliyorsunuz. Ay kartı da sanki ona biraz eşlik etti. Biraz sıkıntı, biraz üzüntü, biraz illüzyon. Çünkü ay illüzyonları da temsil eder. Yani biraz karamsar baktığınız bir hafta olabilir ama bunu yenebilirsiniz arkadaşlar. Biraz belirsizlikler olabilir. Onu yenebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden kendinize güvenin. Yüzleşmeler olabilir bakın bu zaman diliminde. Hani kişilerle, ne bileyim, ex partnerinizle yüzleşme, anlaşamadığınız kişilerle yüzleşme. Sanki eteğinizdeki taşları da döküyorsunuz. Sevgili yengeç arkadaşlarım. Evet.
Planlarınızı daha iyi tasarlama fırsatı diyor aynı zamanda. Ve diyor ki korkularınızla artık yüzleşin diyor. Hani biraz korkularınız varsa burada da korkular, sıkıntılar ve negatif enerji vardı. O yüzden biraz bunlardan özgürleşmeniz gerekiyor. Korkularınızla yüzleşin ve lütfen ondan sonra da güçlenin. Evet. Yani korkularınızla yüzleşirseniz daha da güçlü olacak sanki. Doğru yolu bulmak için her zaman için tabii ki sezgilerinize de kulak verin diyor arkadaşlar. Evet, biraz hani negatiflik var, biraz sıkıntı var ama tabii ki her şey sizin elinizde arkadaşlar. Bazı şeyleri büyütmek değil de biraz daha ben ne yapabilirim'i düşünmek. Ha, belki yardım almak, sevdiklerinizden yardım almak da olabilir. Burada çünkü biraz sanki ne yapacağınızı bilemediğiniz, biraz böyle belirsizliklerin olduğu, biraz karamsarlıkların olduğu bir hafta gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi güzel mesajlar da var. Daha iyiye, daha güzele odaklanırsanız sanki biraz daha iyi olacak sizler için. Evet, ne güzel çıktı. Bakın. Diyor ki yeni bir yöne hareket etme zamanı. Düşüncelerini, hayallerini gözden geçir. Yani negatife odaklanma. Artık sen kendine bak. Kimseye de aman verme. Sen kendine odaklan. Bir şeyleri belirle. Yeni bir yöne hareket etme zamanı diyor arkadaşlar. Hayallerini gözden geçir. Ne yapmak istiyorsun? Yani negatifte değil de pozitifte biraz daha kendi kendinle haşır neşir olursan çok daha güzel olacak diyor bu kart arkadaşlar. Hani bazen bir şeyler oluyor, sıkıntılar oluyor. Onları da çok fazla büyütmemek gerekiyor. Bakın burada çok güzel çıkmış. Kabuğuna çekilmek, dinlenmek ve yenilenmek. Evet, sanki siz yengeçler, yengeç arkadaşlarım biraz durun, düşünün, dua edin. Kendi kabuğunuza biraz çekilin. Hiç kimseyle böyle muhatap olmadan biraz yenilenmek, biraz böyle dinlenmek iyi gelecek sanki yengeç arkadaşlarım. Kartlar tamamen bunu söylüyor. Artık biraz bir şeyleri, sıkıntılı süreçleri geride bırakarak sadece kendinize bakın. Evet, dinlenmek ve yenilenmek çok güzel. Bahtınız açık, şansınız açık. Bu kart baht açıklığını söyler. Şansı söyler arkadaşlar. Evet.
Diyor ki şans ve baht açıklığı, güçlü enerjiler. Aslında gücünüz var ama sanki o gücünüzü kullanamıyorsunuz. Canlar. Evet. Güçlü enerjiler istediğini elde edebilme gücü. Biraz böyle silkelenirseniz arkadaşlar o bahtınız da açılacak. O şansınız da açılacak. Bir şeyleri sanki burada da dinlenmek, durmak, ondan sonra istediğinizi yapmak. Çünkü enerjiler çok güçlü, bakın burada. Güçlü bir enerji var. Şöyle kartlar biraz yansıyor ama sanırım görüyorsunuz. Yani sen her şeyi yapabilirsin diyor burada. Aa, aşk ve gurur kartı çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Gururunuz ve egonuz mutluluğunuza engel oluyor diyor arkadaşlar. Mantıklı davranın ve inatlaşmaktan vazgeçin. Hani bazen tabii ikili ilişkilerde inatlaşmalar, böyle gurur durumları olabiliyor hayatınızda. Hani belki eften püften bir şeyler de olabilir bu durum. O yüzden mutluluğunuzu engellemeyin diyor. Hani egolarınıza biraz gem vurun diyor arkadaşlar. Tabii inatlaşma enerjisi iyi bir enerji değil. <coughs> Bu zaman diliminde böyle biraz mutluluğunuza odaklanmak, biraz daha sakin enerjilerde olmak, biraz da mantık çalıştırmak sanki iyi olacak. Hani biraz inatlaşma diyor. İlişkilerde demek ki bu hafta biraz inatlaşma, biraz böyle sıkıntılı süreçler sizi bekliyor. Ama dediğim gibi güzel durumlar da var hayatınızda. Bir kere bahtınız açık arkadaşlar, şansınız açık. Güçlü enerjilerle geldi. Evet, bakın <clears throat> burada da sezgiler diyor. Ay da biliyorsunuz sezgilerdir. Sezgilerinizi dinleme zamanı, rüyalarınıza dikkat edin diyor. Evet, rüyalarınız rehber rüyalar olabilir. Yani gelecekten haber veren rüyalar olabilir. Bunlara dikkat ediniz. Ruhunun sana söyledikleri, pardon, ruhunun sana söylemek istediklerine kulak ver diyor. Evet, biraz kendinize çekilmek gerçekten iyi olacak. Çok rezone çıktı kartlar arkadaşlar. Biraz durun, düşünün, bakın. Hani biraz zorlayıcı enerjiler varsa özellikle ikili ilişkilerde biraz hani daha aklı selim olmak değerli olacak.
Evet, Azrail kartı çıktı. Yani burada ölüm kartı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani değişim ve dönüşüm enerjilerini temsil ediyor Azrail kartı. Her ölüm bir başlangıç demektir. O yüzden burada ne oluyorsa hayatınızda biraz böyle akışta kalıp olanı olduğu gibi bırakmak çok değerli. Evet, her ölüm bir başlangıç demek. Yine de bitmekte olan bazı durumlar söz konusu. Biraz değişim dönüşüm enerjileri sizi bekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi tarot destesindeki. O yüzden o durumlara açık olmanız, olanı olduğu gibi kabul etmeniz, biraz akışta kalmanız çok değerli olacak arkadaşlar. Çünkü aslında her şeyi yapabilme gücüne sahipsiniz. Yalnız biraz korkularınız var, biraz karamsarlığınız var. O karamsarlığı attıktan sonra da sanki çok daha iyi olacak her şey. Tabii bu zaman diliminde öyle bir zamandayız ki gerçekten sıkıntılı süreçlerle buluşabiliyoruz maalesef. Evet, şimdi melek kartlarımız bakalım ne diyecek. Olumlu enerji diyor bakın ne kadar tam cuk oturdu. Etrafını olumlu insan ve durumlarla kuşat ve olumsuzluktan kaçın. Çok güzel bir mesaj. Tam da buraya uydu arkadaşlar. Negatif kişilerle birlikte olmayın. <coughs> Soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün arkadaşlar. 3 tane soru. Şöyle 1, 2 ve 3. Çok konuşmuşum ben. Evet. Şimdi videoyu durdurup sorabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sonra açacağım. Evet. Bakalım. Birinci kartınız ne diyor? Burada biraz belirsizlikler var. Zaten ay kartıyla da belirsizlikler vardı biliyorsunuz. O yine belirsizlik arkadaşlar. Biraz böyle ay çalkalanıyor sanki. Evet, iyi, güzel bir kart çıktı. Yakında netleşecek arkadaşlar bu durum. Neyse o durum. Evet. Şimdi eril ve dişilden de mesajlarımızı alalım.
Eril ve dişil enerji. Bakalım ne diyor? Hangi mesajı veriyor? Evet, eril diyor ki arkadaşlar, beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma diyen bir eril enerji var. Dişillerde de sanki böyle bir gurur teması var arkadaşlar. Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına da gelmesin diyor arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.